İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir marketteyiz. Market alışverişi yapıyorum. Haydi alışverişimize geçelim. Alacağım ilk ürün patates arkadaşlar. 12 lira 75 kuruşmuş. Hemen patatesleri seçiyoruz. Şöyle hemen torbamızı dolduralım. Patateslerimizi seçtik. Şimdi diğer alışverişlere devam edelim. Hemen. Alacağım ikinci ürün soda. Bir tane Kızılay. Bir tane de Kula maden suyu almak istiyorum. Patateslerimiz ve maden sularımız tamamdır. Şu sütlerden almak istiyorum. Bu sütleri arkadaşlar bir su bardağı geliyor ve hamur işlerinde büyük sütlerden kullanıp ziyan etmektense bunlardan almak istiyorum. Fiyatı 8,75. Bundan 5 tane alalım. 5 tane sütümüz de arabamızda yerini aldı. Kültür mantarı 36 lira 75 kuruşmuş. 2 tane de kültür mantarı alıyorum. Şöyle seçelim. Bakın şöyle ızgaralık büyük buldum. Bir de şöyle yemeklik, ikisini de alıyorum. Peynir ihtiyacım var. 1 kilo beyaz peynir 159 lira. 750 gramı da 125 liraymış. Bana bir de şu peyniri önerdiler. Tava peyniri 99 lira 700 gram. Ben şundan aldım. Bu peyniri çok beğeniyorum. Bu arada eritme peyniri Bemmezir 64 lira 50 kuruşa düşmüş. 74 lira 50 kuruştan. Taze kaşar peyniri 63,5 liradan 57 lira 50 kuruşa düşmüş. Ekici lokum kıvamında beyaz peynir 189 lira 50 kuruştan 159 liraya düşmüş. Dost süzme beyaz peynir de 59 lira 50 kuruşa düşmüş. 74 lira 50 kuruştan beyaz süzme peynir Pınar 750 gram 139 liradan 119 liraya düşmüş.
Klasik inek peyniri yemeli 139 liraya düşmüş arkadaşlar. Kerem kaymak 49 lira 50 kuruş. Sana margarin 250 gram 19 lira 75 kuruş. Yumurtaya zam gelmiş. 52 liradan almıştım. 57 lira 50 kuruş olmuş. Tavuk alacağım. Taze. Bütün piliç 85 lira. Fırınlık piliç 92 lira 50 kuruş. Bütün tavuk 119 lira. Ben tavuğumu seçtim arkadaşlar. Şöyle 29 tarihli 2 kilo, kalabalığız. Şöyle ben dolaşırken mikroorganizma üretmesin diye buraya koydum. Dönüşte alacağım. Bu tavuk benim, kimseler almasın. Şişe ayran 32 lira 50 kuruşa düşmüş. 35 lira 75 kuruştan. Kaymaklı tava yoğurdu 67 lira 50 kuruş. Orada da indirim var. Sütlü tatlı çeşitleri 23 lira 50 kuruş. Kerem top tane çubuk peyniri 250 gram 67 lira 50 kuruşa düşmüş. 72,5 liradan. Söke özüm buğday unu 87 lira. Üzeri çizilmiş, tam göremiyorum. 69 lira 50 kuruşa düşmüş. Nestle soğuk kahve. Vanilyalı ve öbürü neli? Karamelli galiba. 35 liraya düşmüş. Kahveli diyor. Gündoğdu sade yağ 200 gram 85 liraya düşmüş. Nektarin 39 lira 75 kuruş. Şeftali 29 lira 75 kuruşa düşmüş. Siyah zeytin çeşitleri ince kaç? 200 ve 250 grammış 44 lira 75 kuruş. Dost 1 litrelik yağlı süt 25 lira 75 kuruşa düşmüş. 29,75 kuruştan. 2,5 kiloluk ekonomik pilavlık pirinç 67 lira 50 kuruştan 62 lira 50 kuruşa düşmüş. Pirinç bu, hiç kullanmadım ama herhalde iyidir.
Fisko birlik siyah çay 1 kilogram 114 liradan 114 lira 50 kuruş yanılmıyorsam. Üzeri çizilmiş, ben de iyi göremiyorum, kusura bakmayın. 109 lira 50 kuruşa düşmüş. Bu meyve suları da 21 lira 50 kuruş. Güldal kireç ve pas çözücü 23 lira 25 kuruş indirimde. Desto sıvı bulaşık deterjanı 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Işıl katı güzellik sabunu. İçinde 5 tane var. 75 grammış her biri. 34 lira 50 kuruşa düşmüş. 38 lira 50 kuruştan. Bu reyondaki terlik de indirimde arkadaşlar. Erkek terlikleri 69 liraya düşmüş. Kadın terlikleri Çağla diyor, 95 liraya düşmüş. Şuradaki terlikler de 79 lira. Çocuk terlikleri pembe 65 lira. Yine çocuk terliği tokalı 59 lira. Eva sandalet kadın 99. Erkek sandalet Eva 79. Sargılı terlik erkek lacivert 149 lira. Şeftali aromalı buzlu çay 15 liraya düşmüş. Uludağ limonata, pardon Uludağ değil. Limonata 17 liraya düşmüş. Lipton buzlu çay şeftali 16 lira 50 kuruş. Kelis çıtır müsli çeşitleri 34 lira 50 kuruş. Granola çeşitleri 49 lira 75 kuruş. Süse petibör bisküvi 45 lira. Diş macunu Powerdent 17 liraya düşmüş. Buradaki bebek bezi çeşitleri de yine 125 liraya düşmüş. 137 lira 50 kuruşta. Bir tane de karışık meyve suyu alıyorum. 29 lira 50 kuruş fiyatı.
Patates cipsi sade ketçaplı 24 lira. Tırtıklı cips sade acılı 24 lira. Patito bunun markası. Aknaz dilimli tost peyniri 500 grammış, 129 liradan 109 liraya düşmüş. Ya peynirde bayağı bir indirim gördüm. Neze etsiz çiğ köfte 47,5 liradan 39 lira 50 kuruşa düşmüş. Alışverişte çok susadım. Bir tane de su almak istiyorum. 3 lira 25 kuruş. Fakat sular maalesef soğuyamamış. Çok çabuk tükeniyor soğuk sular. Dörtlü gofret çikolatalı 37 lira 50 kuruşa düşmüş. 37 lira 50 kuruştan. Çoko bir Prens sandviç bisküvi 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Karışık draje 49 lira 50 kuruşa düşmüş. 250 grammış. Biscolata Sticks. O da 11 lira 75 kuruşa düşmüş. Bir tane de bundan alalım. Oğluşumuz geldi malum. Ülker bisküvi kremalı çilekli 39 lira 50 kuruşa düşmüş. Dost şişe ayran 1,5 lira 32 lira 50 kuruşa düşmüş. Eşim de ayran sever. Onun için de bir tane ayran alıyoruz. Sade kefir almak istiyordum ama bunu beğenmedim. Başka kefir kalmamış. Meyveli de almak istemiyorum. Hellim peyniri 56 liraya düşmüş. Şöyle gösterelim. Dost yağlı süt 31 lira 50 kuruş. Pastörize süt 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Bakın arkadaşlar. Yarım yağlı yoğurt 72 lira 50 kuruş Dost 2,5 kilogram. Çok beğendim. 1-2 gün önce aldım. Tavsiye ederim. Günlük alışverişimizi bitirdik arkadaşlar. Bugünlük. Artık kasaya gidip aldıklarımızı ödemeye başlayabiliriz. Videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.